Ceplik.com'dan herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere Samsung Galaxy serisi akıllı telefonlarda internet ayarının nasıl kontrol edilebileceğini ve yoksa internet ayarının nasıl yapılabileceğini göstereceğiz. Samsung Galaxy serisi akıllı telefonlar da diğer akıllı telefonlar gibi internet ayarlarını otomatik olarak alıp telefona uygular ve bu şekilde kullanıcının herhangi bir işlem yapmasına gerek kalmadan internet erişimine izin verir. Ancak bazen hattan bazen de telefondan kaynaklı olarak bu ayarlar bozulabilir ya da silinebilir. Bu durumda kullanıcı basit bir şekilde manuel müdahalede bulunarak internet ayarlarını düzeltebilir ya da yeniden yapabilir. Bu şekilde internete erişimi tekrardan sağlayabilir. Yapılması gereken temel işlem telefon menüsü üzerinde erişim noktası adları bölümüne ulaşıp burada APN listesini kontrol etmek. Galaxy S4 Mini üzerinden göstereceğimiz yöntemi kendi telefonunuza uyarlamanız oldukça basit olacaktır. Telefon arayüzlerinden, işletim sistemi versiyonlarından kaynaklı olarak bazı ifade farklılıkları olabilir. Yapmanız gereken sadece kendi telefonunuza işlemi uyarlamak. Tüm Galaxy serisi akıllı telefonlarda basit bir şekilde bu işlemi yapabilir. İnterneti tekrardan geri sağlayabilirsiniz. Yapmanız gereken menü üzerinden ayarlar, bağlantılar bölümünde diğer ağlar, mobil ağlar, erişim noktası adları yörüngesini izlemek. Ancak belirttiğimiz gibi bazı ifade farklılıkları olabilir. Örneğin ilk kullanacağınız bölüm kablosuz ve ağlar şeklinde isimlendirilmiş olabilir. Bağlantılar şeklinde isimlendirilmiş olabilir. Karşınızda direkt mobil ağları görebilirsiniz. Ulaşılması gereken ana nokta erişim noktası adları. Buraya girdiğinizde eğer karşınızda herhangi bir APN yoksa bir APN oluşturmalısınız. Burada herhangi bir APN olmasına rağmen, hatta mobil veri açık olmasına rağmen telefon internete girmediğinde yeni APN oluşturmak işin en basit şekli olacak. Yapmanız gereken seçenekler tuşuna basarak yeni APN bölümüne dokunmak. Burada yapmanız gereken oldukça basit. Sadece ilk iki sırada gördüğünüz isim ve APN bölümlerine internet yazmak. Bu iki bölüme internet yazıp kaydettiğinizde telefon yeniden internet bağlantısını sağlayacaktır. İki bölüme de internet yazdım. Tekrar seçenekler tuşuna basarak kaydet yaptım ve çıkış yaptığımda sadece seçim yapmak kalır. Ancak telefonun da otomatik olarak yapar ve gördüğünüz gibi şu anda internet geldi. Sadece Vodafone hatlara özgü bazı farklılıklar var. O da eğer bu ayarı yapmanıza rağmen telefon internete girmiyorsa yine aynı bölüme ulaşıp kaydettiğiniz APN üzerine gelip Kullanıcı adı ve şifre bölümlerine Vodafone yazmak. Bu iki bölüme Vodafone yazdığınızda internetiniz gelecektir. Turkcell ve Avea kullanıcıları bunları yapmadan internet bağlantısı kurabilecekler ancak bazı Vodafone hatlar için bu işlem gerekebilir. İşlemin detayları bu şekilde. YouTube kanalımıza abone olarak ve videolarımızı paylaşarak bu tarz faydalı bilgilerin daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.